Mihriban, neden daha önce aramadın beni? Ömer benim de oğlum sayılır. Yasal olarak benim nüfusumda bu çocuk. Ameliyat oluyor ve ben bilmiyorum.
Seni görmek için kaç kez şirkete gidip geldim ama hiçbirinde ulaşamadım. Elif özellikle konuşmamı istemişti seninle.
Demek bu yüzden buluşmaya gelemedi Elif. Ben de aklımdan neler geçirmiştim. Nerede şimdi Elif?
Ameliyathanede aşağıda.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Baban da seni düşünüyor Elif. Günlerdir uyumadın, yemek yemedin. Kendini ceza çektiriyorsun sanki.
Ben iyi bir anne değilim. Oğlum benim yüzümden hasta.
İnşallah kurtulur Ömer.
İnşallah.
Hoş geldiniz diyemeyeceğim. Beni hep şaşırtıyorsunuz. Gurur ve haysiyetinize pek de düşkün olmadığınız anlaşılıyor. Yazık.
Ben gurur ve haysiyetim için yaşarım. Ayrıca Ömer yasal olarak benim oğlum. Burada bulunmaya en az senin kadar hakkım var. Onu merak ediyorum.
Onu mu yoksa başka birini mi? Ömer'i merak ettiğinizi iddia etmeyin. Komik oluyorsunuz. Babası gibi davranmadığınızı hepimiz biliyoruz.
Asıl komik olan sizsiniz. Hiçbir şey bilmediğiniz de söylediklerinizden anlaşılıyor.
Elif benim karım. Ve sizi burada istemiyorum, anlaşıldı mı?
Lütfen tartışmayın. Hiç zamanı değil. Ömer ölüm kalım savaşındayken sizler burada hastane koridorlarında tartışıyorsunuz.
Bu kadarı yeter. Çık git buradan yoksa...
Yoksa ne? Döver misin beni ha? Hadi konuş. Bana ait ne varsa aldın elimden. Daha ne istiyorsun? Canımı mı?
Sen elindekilerin kıymetini bilemedin Sinan Bey.
Yeter, yeter artık. Git buradan Sinan.
Ne?
Beni duydun, git buradan.
Ben senin için her şeyi yaptım. Ölümü göze aldım. Seni çok sevdim ben. Ama sen... Sen kendini bu herife sattın. Artık benim gözümde hiçbir değerin yok. Buraya gelirken seni affetmeye hazırdım. Ama çok yanılmışım. Sen benim sevdiğim kadın olamazsın artık.
Bunları söylemene inanamıyorum. Hele böyle bir günümde. Git buradan.
Ben de sana inanamıyorum.
Duydun. Git buradan.
İkinizden de nefret ediyorum.
Ameliyat bitti mi? Ömer nasıl? Onu hemen görmek istiyorum.
Neden bir şey söylemiyorsunuz?
Biz elimizden geleni yaptık. Ama maalesef oğlunuzu kaybettik Elif.
Oğlum!